Cıvatalar da artık yani oturmuş oraya, kaynamış iyice. Sökeceğiz. Taşlayacağız abi. <laughs> Keseceğiz ya. Bir asılsam gelir.
Beklediğimizden çok daha zorlu oldu.
Çağrı'cığım iddiaya girmiştik hatırlıyorsan.
Evet, kazandım herhalde yani.
Çok pis çıkacak demiştin.
Biz aslında az önce bir video çektik ama cihaz kaydetmemiş nedense. Kayıt durmuş, onu anlamadık. Şimdi tekrar çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bu bizim ikinci karavan videomuz. İlkinde biliyorsunuz koltuklarımızı sökmeden bir gün önce ve hatta aynı gün bir çekim yapmıştık. Aracımız söküme gitti. Koltuklarını söktürdük. Daha doğrusu alan arkadaş söktü.
Sağ olsun.
Yalnız aracın içinde kalan iki tane koltuğumuz var. Zaten onları da sökeceğiz. Sökerken görürsünüz muhtemelen nasıl olduğunu. Size daha detaylı çekimler yapacağız. Bugün ne yapacağız Sarper?
Bugün arabanın içini komple sökeceğiz. Tavandan yani ne bulursak sökeceğiz. Arabaya ait hiçbir şey kalmayacak arka tarafta. Bir bakacağız temiz mi değil mi? Temiz mi?
Bence değil.
İddiasına girmiştik. Bakalım bugün belli olacak.
Biliyorsunuz bizim aracımız bir minibüs. Dolayısıyla altında yükseltme katmanları var. Onları da sökeceğiz.
Evet.
Nasıl söktüğümüzü de size detaylı olarak anlatırız, gösteririz. Nelerle karşılaşacağız biz de bilmiyoruz. Altından ne çıkacak. Umarız kötü bir sürpriz bizi beklemiyor olur. Bakalım duruma göre yine sizinle bütün detayları paylaşacağız. Merhaba arkadaşlar tekrardan.
Merhaba arkadaşlar. Biraz yorulduk. Dinlenelim dedik. Bazı çıkmayan civatalar var.
Tahmin ettiğimizden çok daha zor olacak sanıyorum. Ama ümitsizliğe kapılmayacağız, değil mi?
Yok canım o kadar değil ya. Uğraştırıyor sadece o kadar yani.
Yapacak bir şey yok. Bunu da çözeceğiz bir şekilde.
Çünkü fabrikasyon olduğu için içinin üretimi bayağı bir sağlam yapmışlar. Civatalar da artık yani oturmuş oraya, kaynamış iyice. Sökeceğiz. Taşlayacağız abi. <laughs> Keseceğiz ya.
Sökülmüyor mu Sarper?
Sökülmüyor. Yalama olmuş. Vidayı eritiyoruz şu an. Bir asılsam gelir. Evet Çağrı, bir şeyler anlatmak ister misin? Neler yaptık? Nelerle karşılaştık?
Bugün bizim ikinci günümüz aracı temizlemekte. Beklediğimizden çok daha zorlu oldu. Çünkü bu araç böyle panel vanlar gibi ya da sonradan açım araçlar gibi laretten tutturulmuş değildi vidaları. Bizi o yüzden çok zorladı. Her yere punto atmışlar. Her yere vida atmışlar. Ve aynı zamanda bütün plakaları da Dyson'la yapıştırmışlar. Ve o kadar güçlü bir yapıştırıcı ki perişan olduk yani çıkarırken. Neyse ki çıktı her şey. Birçok yerdeki üstlerde plakalar vardı. Onları da çıkarttık. Şimdi yerleri temizliyoruz. Aracın tabanı epey temiz görünüyor. Sadece yerde gördüğünüz siyahlıklar Dyson yapıştırıcı. Onların da bize bir zararı yok. Önce şimdi süpürüyoruz. Birazdan da aracın tabanını ve duvarlarını, tavanını, her yerini yıkayacağız. Her yeri yıkadıktan sonra tekrar size kısa bir video çekeriz.
Evet Çağrı'cığım, iddiaya girmiştik hatırlıyorsan.
Evet.
Çok pis çıkacak demiştin.
Kazandım herhalde yani. <laughs> 2 gündür uğraşıyorum.
Nasıl kazandın?
Sence de temiz mi? Şuralarımı çeker misin?
Temiz temiz abi, pas yok, bir şey yok yani bu silik.
Ben pas demedim ki zaten. Kirli dedim.
Kirli bırak da çıksın.
<laughs> Yani şuraya bak abi.
Ben pas anladım, saymam o işe.
Araç sonuçta 12 yıllık bir minibüs yani. 12 yıldır kullanılıyor bir minibüs. Zaten dolayısıyla bu kadar
Ama umduğumuza göre gerçekten temiz yani, pası yok.
kir olması.
Çürüğü yok, çarığı yok.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani hiçbir yerden su almamış, etmemiş. Hiçbir yeri çürümemiş. Zaten şeyi anlarsın mesela. Gel Sarper böyle.
Şöyle yakından göstereyim.
Mesela çok temiz. Bu aralar şu an kirli gözüküyor. Bunları zaten yıkadıktan sonra onlar da gidecek.
Aynen, birazdan yıkayacağız.
O zaman da yine kısa bir video çekeriz size.
Tertemiz olacak.
Görüşmek üzere.
Öbür tarafta da olur şimdi o. Çek çek.
Şurası var cebeci bak. Sarper, Sarper. Bak onun o cephesi. Ha, o arayı görüyor musun? Ha? Bak o cephede yine var. Orta orta ha. Tamam bir de burası var. Sarper. Tamam. Ha, o dipleri attır kanka.
Ya bu niye böyle yapıyor? He?
Ustan.